Selamlar dostlarım, hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Asla çekmeyi planlamadığım bir video ile beraberiz. Az önce aklıma geldi bu videoyu çekmek. Normalde Not'un ürünleri geldi BİM'e. Onu çekecektim. Fakat öncesinde bir takma tırnak takasım geldi. Yani şurayı şöyle bir göz ucuyla toparlarken masamın üstünü elimde şu takma tırnakların olduğunu gördüm. Normalde jel tırnak videosu çekecektik beraber bu hafta. Fakat tırnağım çok kötü durumda arkadaşlar. Görebilecek misiniz bilmiyorum ama düştü bu tırnak. O yüzden tatile giderken jel tırnak yapmaktan vazgeçtim. Dedim ki tatilde de hava alsın, deniz suyu falan kendini toparlar. Birkaç tane video çekeceğim. Mesela BİM videosu çekeceğim şimdi. İşte yarın bir dışarı çıkma planım var. Vlog çekilecek. Çekeceğim. Daha doğrusu çekilecek derken sanki başkası çekiyor. <laughs> Perşembe günü bir bavul hazırlığı videosu falan çekme gibi bir planım var. Şu anda bayramdan önceki haftadayız arkadaşlar ama siz bu videoları büyük ihtimalle bayram haftasında falan izleyeceksiniz ya da bu hafta izlersiniz. Bilmiyorum, şu anda emin olamadım. Daha planlamasını yapmadım çünkü. Vaktim de yok. Niyeyse hiçbir şeye vakit bulamıyorum. Halbuki sabahın köründe de ayaktayım, biliyor musunuz? Yani öyle geç kalkma falan gibi bir durumum da yok. Erkenden kalkıyorum ama niyeyse hiçbir işimi yetiştiremez oldum. Ev işine çok vakit ayırıyorum arkadaşlar. Bu arada BİM'den donut aldım. <laughs> Onu yiyeceğim çünkü açlıktan ölüyorum. Sabah kahvaltıda sadece ufak bir kase Kellogg's yedim. Biraz sütle karıştırarak. Ya ben normalde onun içine bal, peynir, meyve falan da koyuyorum. Muz falan da koyuyorum ama bugün çok üşendim. <laughs> Gördüğünüz gibi her şeye üşeniyorum. <laughs> Bugünlerde sanki çok bir şey yapıyormuşum gibi koymadım. O yüzden şu anda çok açım. Saat 2. Şunu yiyeceğim. Sonrasında da takma tırnaklarımızı takacağız. Bu da şey arkadaşlar, donut dedim değil mi donut olduğunu? Ben donut çok severim. Berliner'e bayılırım. Bir ara BİM'e çok fazla geliyordu Berliner ama son birkaç haftadır göremiyorum. Gördüğüm her an alırım. Berliner'e bayılırım. Aranızda yemeyen varsa tavsiye ederim. BİM'in donutları da fena değil. Biraz fazla şekerli yapıyorlar ama yine de güzel yani, iş görür. Evinizin yakınında bir donutçu yoksa BİM'lerden donut alabilirsiniz arkadaşlar. Şahsen benim yok. Benim evimin yakınında Migros bile yok <laughs> arkadaşlar. Ya öyle bir yerde oturuyorum. Takma tırnaklar da bana Watson sürpriz kutudan çıkmıştı. Renkleri bayağı güzel böyle. Yani ben bu tarz renkleri normalde bir oje olarak sürmeyi sevmiyorum. Ama elimde böyle bir takma tırnak olduğu için beraber takalım dedim. Neyse ben hem yiyip hem konuşamıyorum. Şunu yiyeyim hemen geliyorum. Hızlıca yiyip geldim arkadaşlar. O kadar hızlı yedim ki 2 ısırıkta <laughs> falan bitti. Çünkü çok acıkmışım ama bu beni akşama kadar tutacak bir şey. Yani ben bazen böyle dışarıdayken de yemek yemek istemiyorum. Çünkü dışarıda böyle bir yere yemek yemeye gittiğim zaman kendimi tutamıyorum arkadaşlar. Böyle kocaman bir tabak ya da kocaman bir hamburger falan söylüyorum. Diyorum ki bugün yemek yemeyeceğim. Hani zaten spor amaçlı dışarı çıkıyorum diyorum.
Ve gidiyorum bir tane donut alıyorum. <laughs> Sanki çok sağlıklıymış gibi. Ama şey yani beni bütün gün akşama kadar, yani bir sonraki yemeğe kadar, bir sonraki öğüne kadar zinde tutuyor bu donut. Şeker patlaması yaşatıyorum vücuduma. Şeker depoluyorum. O şekeri depoladıktan sonra da böyle bayağı enerjim yerinde oluyor. Bu açı yani tırnak takmak için iyi bir açı değil arkadaşlar. Ben burada takıp size böyle gösterirsem çok bir anlamı olmayacak. O yüzden farklı bir açıyla geri döneceğim. Bu açı beni birazcık şişman gösteriyor arkadaşlar. Birazcık şişman gösteriyor derken çok zayıf da değilim de. Yani bu ekstra şişman, böyle ekstra gıdıklı, ekstra böyle toplu gösteriyor. <laughs> Ama tırnakları yaparken mecburen bu açıda yapmamız lazım. Şimdi bu kutunun bana Watsons'tan geldiğini söylemiş miydim size? Söylememiş de olabilirim. Tekrardan söyleyeyim. Watsons sürpriz kutudan çıkmıştı bu tırnak bana. Watsons'ın kendi markalarından bir tanesiymiş bu. Yani farklı farklı renkleri de var. Watsons'ın sitesine baktım. Fiyatı bana ilk baktığım zaman yüksek gelmişti. 90 lira falandı. Şu anda ne kadar bilmiyorum. Bakalım. Şu andaki fiyatları da 100 liraymış. Oo, daha güzelleri de gelmiş. Çok daha güzel. Şey var. Son zamanlarda moda olan inci yansımalı tırnaklar falan var. Güzel ya, beğenirsem eğer, yani kullanabilirsem devam ettiririm. Devamını getiririm. Yani giderim Trendyol'dan çok daha fazlasını alırım. Uygularım. Bir de biliyorsunuz bu takma tırnaklara isterseniz oje falan da sürebiliyorsunuz. Yani isterseniz kendi inci tozunuzu falan da yapabilirsiniz. Mantıklı. Biraz tırnaklara zarar verdiği söyleniyor şu yapıştırıcıların. Ama yapacak bir şey yok. Güzellik uğruna yapılan şeylerin hangisi bize zarar vermiyor ki? Makyaj yapıyoruz, sivilcemiz çıkıyor. Kaşımızı alıyoruz, sivilce çıkıyor. Bıyığımızı alıyoruz, sivilce çıkıyor. Epilasyona gidiyoruz, kararma oluyor. Yani güzellik uğruna kadınların yaptığı şeyler aslında dolaylı yoldan hep zarar veriyor. Jel tırnak yapıyoruz mesela, tırnaklarımız düşüyor, inceliyor falan. <laughs> Yani kendimize zarar veriyoruz aslında. Ağdaya gittiğiniz zaman çok sık sarkma falan oluyor. Şuralarını çok sık aldıranların buraları böyle delik delik oluyor falan yani. Neyse, başlıyoruz artık. Çok uzadı bu mevzu. 2 bardak kahve içtim ya arkadaşlar. O yüzden <laughs> ekstra uzuyor. Önce baş parmağımla başlayacağım ama bu uhunun üzerinden bir fırçayla geçmek gerekiyor mu sizce? Tombul olanın şunun baş parmak <laughs> olduğunu düşünüyorum. Şuralarından da biraz şeyle geçerim ben. Ne derler ona? <laughs> Törpüyle. Törpü bile aklıma gelmiyor. Gayet iyi kavradı arkadaşlar. Beklediğimden daha sağlam şu anda. Enteresan. Şimdi baş parmağımızı hemen uygulayalım. Tırnağa süreceğim. Tırnaktan elime yapıştıracağım. Ama rengi çok güzel değil mi? Baksanıza, tam yazlık bir renk. Sağ elimi bitirdim arkadaşlarım. Yalnız bir sıkıntı yaşadım. Benim tırnak çeperim mi denir buraya? Ne denir bilmiyorum. Birazcık küçük. Tırnakçım da bunu fark ediyor mesela. O yüzden ekstra törpü yapmak zorunda kalıyor yaptığı jellere ya da taktığı tipslere. Şu anda aynı şeyi yaşadım.
Bakın mesela şu bayağı kaba durdu. Bu da aynı şekilde biraz kaba durdu. Bunların böyle bayağı törpülenmesi lazım normalde benim istediğim seviyeye gelebilmesi için ama şu anlık uğraşmayacağım. Bayağı sağlam duruyorlar. Benim bildiğim takma tırnaklar böyle çıt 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 düşerler falan bir şey olur. Düşeceğe benzemiyorlar. Hemen hızlıca şu tırnakları da halledelim. Aranızda takma kırnak. <laughs> Aranızda takma tırnak kullananlar varsa bana yazarsa çok sevinirim. Bayağı tutuyor ya. Çok enteresan. Böyle miydi takma tırnak olayı ya? Biz çocukken sanki daha böyle dandikti arkadaşlar. <laughs> Şimdi artık her şeyi kalitelileştiriyorlar ya. Özellikle Çin sayesinde birçok ürünün kalitelisine ulaşabiliyoruz. Renkler çok havalı ama değil mi? Gerçekten çok güzel. Çok beğendim. Yani gidip jel tırnakçıya ben böyle kolay kolay ombre tırnaklar yaptıramam. Çünkü ya söylediğiniz şeyi anlamıyorlar ya ellerinde böyle renkler olmuyor. Takma tırnak ayrıca şunun için de çok kullanışlı. Canınız sıkıldığında pıt diye çıkartıp atabilirsiniz. Ama jel tırnak öyle olmuyor arkadaşlar. Yani 2 saat falan uğraşmanız gerekiyor elinizdeki jel tırnakları çıkartabilmek için. Bu da sıkıntı. Yani sırf o jel tırnağı kendim çıkarabilmek için ben gittim saf aseton aldım mecburen. Aseton diyorum ben hep ama aseton aldım. Tırnakçıya da gittiğinizde onlar da aynı şekilde çıkartıyorlar yani tırnakları. Saf asetonda bekletiyorlar. Yine aseton dedim. Saf asetonda bekletiyorlar. Sonra kazıyorlar. Yani takma tırnaktan kurtulmak jel tırnaktan kurtulmaktan daha kolay. O yüzden kullanışlı hale geliyor. Hepsini yapıştırdık. Bitti bakın. Güzel oldu değil mi? Bayağı iyi duruyor. Ve size neler kaldığını göstereyim. Bakın şunlar kaldı arkadaşlarım. 4 tane kocaman <laughs> tırnağımız var. Bakın şu. Ha, bir tane daha kalmış. Bakın şurada. 5 tane büyük tırnak kalmış. Diğerleri hep küçük tırnaklar arkadaşlarım. Yani ben baş parmak için ya da işte yüzük parmağı için olanları diğer tırnaklarımı da kullandığımdan bunlar kaldılar böyle. Bir tane de şunun içinde var. Eğer video çekmemiş olsaydım, yani acele etmemiş olsaydım, hemen hızlı davranmama gerek olmasaydı aslında hangi tırnak hangi tırnağın falan ayırt ederdim. Hangi tırnak için kaç tane konulmuş ona bir bakardım da işte bakmadım, aceleye geldi. Ama yaparız yani, bu tarz içerikleri severseniz devamda ederiz arkadaşlar. Ben şimdi şunları ufaktan da bir törpüleyeyim. Ucundaki şu kaza falan takıldığında iplik çıkartacak saçma keskinlik gitsin. Galiba bugün itibariyle arkadaşlarım jel tırnak yaptırmayacağım. Çünkü ben sıkılgan bir insanım. Tamam, yaptırdığım jel tırnağı da en az 3-4 hafta kullanıyorum ve bir süre sonra beni sıkıyor. 3 hafta falan kullanıyorsunuz. Zaten 3 haftadan fazlasını da önermiyorlar mantar tehlikesine karşı ama benim bazen geçtiği oluyor ve son 2 haftasında falan acayip sıkılıyorum. Üzerine oje sürmeyi falan denedim ben birkaç kere jellerini. O da çok kaba duruyor arkadaşlar. Yani Hem jel kalın hem üzerine sürdüğünüz oje de kıvamlıysa kötü duruyor. Benim için en uygun olan takma tırnakmış. Böyle takarım, 3 gün kullanırım, sonra çıkartırım. Böyle tırnaklarıma nefes aldırırım. Ben çünkü kısa tırnak kullanmayı da seviyorum. Ellerimi boş da seviyorum. Takma tırnak daha bana göre. Trendyol'dan falan bakarım. Böyle güzel rengarenk, böyle yüzlü, iki yüzlü falan paketlerden alır kullanırım. Evet arkadaşlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün de beraber takma tırnak taktık. İyi ki jel tırnağa çok fazla yatırım yapmamışım. Yani bir sürü renk falan almayı düşünüyordum ama almayacağım. Takma tırnağa <laughs> yatırım yapmaya karar verdim. Bakalım önümüzdeki günlerde daha ne gibi bir heveslerim olacak tırnaklarla <laughs> alakalı. Neyse arkadaşlar, ben artık kaçıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.